Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle bir seri başlatıyoruz. Bu serimiz arkadaşlar sadece Bitcoin analizi içerecek ve kısa vadede ne olabileceğini on beş dakikalıkta dört saatlikte tabloları sizlere tercüme edeceğim ve günlük bu analizleri atmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Videomuza geçmeden önce Telegram kanalımıza gelmeyi, Twitter hesabımı takip etmeyi unutmayın. Oralardan güncel bilgiler, analizler, coin paylaşımları yapıyorum. Bilginiz olsun. Hadi o zaman direkt videomuza geçelim. on beş dakikalık grafiğimize baktığımız zaman şu an bir konsolide evresinde olduğumuzu görüyoruz. Yani yatay bir süreç izliyoruz. on beş dakikalıkta bizim dibimiz tam olarak şu nokta. Bu noktada on sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dolarlardan geçiyor. Yani şuradaki destek alanımızı tekrardan tutmayı başarıyoruz. Tabloyu tercüme etmem gerekirse burada bir konsolide evresine girdi ve karar aşamasında yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek? Eğer ki yukarı doğru giderse on dokuz bin iki yüz on yedi dolarlar ilk direnç seviyemiz kısa vadede. Yukarı yönlü baktığımız zaman on dokuz bin üç yüz on sekiz seviyeleri var. Bir yukarısı ise on dokuz bin dört yüz elli seviyeleri var. Buranın yukarısına kırılımlar bizi tekrardan arkadaşlar on dokuz bin dokuz yüzlere yirmi bin dolarları getirebilir. Bunu zaten bir saatlik tabloda daha iyi öngörebiliriz. R S I'ye baktığımız zaman R S I da grafikle birlikte yatay gidiyor. Bir saatliğin gevşediğini görüyoruz ve tekrardan aynı seviyemize düştük. Şuradaki noktamıza düştük ve buraya bir retest ettik. Yani bu noktamızda neresi oluyor? on dokuz bin yüz yetmiş üç bin dolarlar. Bu nokta bizim için önemlidir bence kısa vadede ve kısa vadede şuraya kadar geri çekilmeler doğal karşılanabilir. Burası da on dokuz bin yüz dolar seviyeleri oluyor. Yukarı yönlü baktığımız zaman bir saatlikte en önemli direncimiz on dokuz bin üç yüz yetmiş dört bin dolarlar. Buranın da yukarısında şöyle bir direncimiz var. on dokuz bin beş yüz doksan dört bin dolarlar. Yani buradan alıyorsun iki noktadan, beyaz noktadan, kırmızı noktalardan satıyorsun kısa vadede. dört saatliğe baktığımız zaman dört saatlik daha da güzel durduğunu söyleyebilirim. dört saatlik bize yirmi bin dört yüz ila yirmi bir bin yüz otuz bin seviyesini işaret ediyor. Bu nokta bizim çok önemli direncimiz olacaktır bence. Özellikle yirmi bin sekiz yüz ila yirmi bir K'lar. Çünkü buraya geldiği zaman fiyat tekrardan satış yiyip alta doğru inebilir dip noktamıza. Ama buranın yukarısında kapanışlar görürsek tekrardan bizi şelale olan yer bekler. Yani yirmi iki bin dolarlar. Günlük bazda baktığımız zaman ise durum Daha da olumlu bence. Çünkü bir konsolide evresi var. İlk deneyeceği yer süper trendin çizgisi. O da yirmi bin dokuz yüzlerden geçiyor. Hatta milimetrik bir şekilde yirmi bin sekiz yüz seviyelerini görebileceğimizi düşünüyorum. Zaten beklentimi biliyorsunuz, Telegram kanalı üzerinde ve videolarda yirmi bir bin dolarları beklediğimi söyledim sizlere. Hatta burada dibi vurduk, burada dibi vurduk. Şu an buradaki dibi vurduk ve buradaki dibi vurduk. Yani bu yükselişte de uyardım, buradaki yükselişte de uyardım arkadaşlar. Sonrasında bir düşüşle karşılaştık. Enflasyon verisi olduktan sonra dipte olacağımızı ve on dokuz bin üç yüz seviyelerinden on dokuz bin beş yüz seviyelerinden dönüş yaşayabileceğimizi söyledik. Sonrasında belirsizlik mumu attı. Yani hem aşağı doğru bir iğne hem de yukarı doğru bir iğne gördük. Bu ne demek oluyor? Hem satıcı var hem alıcı var arkadaşlar. Bir anda bir belirsizlik mumu attığını gördük. Yani hemen ne oldu? Enflasyon verisi açıklanmadan önceki seviyesine döndü. Kimsenin beklemediği oldu. Normalde enflasyon verisi olumsuz geldi. Herkes short'a abandı ve buradan on x gram patladı. Tam yirmi bin dolarları gördük. Yani biz bu yükselişi de yakaladık. Sonrasında bu yükselişi de yakaladık. yüzde yirmi birlik. Yani durum bunlardan ibaret. Günlük bazda yirmi günlük hareketli ortalamamız var. Burası da on dokuz bin beş yüz seviyelerinden geçiyor. on dokuz bin beş yüz üstüne gün kapanışları görürsek kendimizi yirmi bin dolarların üzerinde bulabiliriz. Şimdi onu görürsek bunu görürsek bile bu iş olmuyor. Beklentimi kısa ve öz bir şekilde söyleyeyim. R S I dalgalı bir şekilde kırk beş bandında oturuyor. Fiyat konsolide evresinde, yani yatay bir süreç izliyor. Bir haber bekliyor. Belirsizlik var. Yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek, global ölçekte haberler, bunlara girmiyorum. Şu an önümüzde dediğim gibi on dokuz bin beş yüz seviyesi var. Buranın üzerine günlük mum kapanışı görürsek kendimizi yirmi bin dolarların üzerinde buluruz ve belki de benim beklentim yirmi bir bin dolarlara çıkması. Bu noktaları kısa vade içinde görebiliriz. Ama bizim burayı görebiliriz dememiz için arkadaşlar bu dip noktamızın kaybolmaması lazım. Bu dip noktamızda on sekiz bin yüz seviyelerinden geçiyor. Maksimum on yedi bin altı yüz on beş seviyesi var. Burası da zaten dibimiz. En kötü durum senaryomuzu unutmayın. Burada hala daha çizili. on yedi bin beş yüz ila on altı bin beş yüz ilerleyen zamanlarda güncelleyeceğim. Çünkü arkadaşlar tam olarak seviye veriyorum size. Bakın buralarda da bir inatım olmuş. Yani on altı bin dolarlara kadar, on yedi bin beş yüz ila on altı bin dolarlara kadar düşüş olursa bu bizim en kötü senaryomuz. Buralardan dönmesini beklerim. Şimdi çizgili grafiğimize baktığımız zaman bakın burası on yedi bin beş yüz. Normalde dip olarak iğne attığımız bölge. Fakat kapanış bazlı hesaba kattığı için bu çizgili grafikler mumu gördüğünüz gibi yirmi iki yirmi ikide dip yap. yirmi iki yirmi iki senaryosu aktif.
Bilginiz olsun. Bu bizim için çok önemli. Bakın yirmi bir yirmi ikide dip yapıyoruz burada. Burada gördüğünüz gibi ne zaman yapıyoruz bu dibi? yirmi yirmi birde yapıyoruz. Bakın bir gün oynuyor arasında. Yani yirmi bir yirmi bir değil, yirmi yirmi birde, yirmi iki yirmi birde yapıyoruz günümüzde. Bu yüzden yirmi iki yirmi iki senaryomuz hala da aktif. Bir dip yaptık. Düz bir tarihte yaptık bu dibi. Çok önemli bir noktadayız. Şu an bu laflarım orta vade ve uzun vade için bu nokta dip olarak adlandırabileceğimiz bölge olabilir. Bunları çok kez konuştuk. Hep düz tarihlerde dipler yapılmış. Bazısında altmış gün ekümüle olmuş, bazısında otuz gün olmuş ama bu dibi kırmamış. Yani bizim on sekiz bin dört yüz altmış iki bin dolarlarda günlük kapanış yaparsak bu yirmi iki yirmi iki olayı iptal olur. Bu analiz çalışmadı deriz. Ama şu an ama şu an analizimiz çalışıyor. Dibimiz yirmi iki yirmi ikide geldi. Bilginiz olsun. Anlatacaklarım bunlardan ibaret. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.